Herkese merhabalar, ben Bella Taşdemir, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle sıklıkla evde yaptığım ve çocuklarımın çok sevdiği bir poğaça tarifimi paylaşacağım. Yapımı çok kolay, yumuşacık, çok lezzetli ve pufidik pufidik bir poğaçanız oluyor. Ve üzerinde Türkçesini bilmediğim ama bizim çok kullandığımız özel karışımım var. Özel karışım derken işte evdeki olan malzemelerden yapılan bir karışım. Bizde ona prisıpka diyorlar ama yapımı sırasında siz onu kendiniz adlandırırsınız. Evet, şimdi de poğaçamızın yapımına başlayabiliriz. Poğaça yapımına ön hazırlıktan başlayacağız. Bizde bunun adı apara. Önce aparamızı yapacağız. Ondan sonra poğaçanın yapımına devam edeceğiz. Bunun için öncelikle sıvı malzemelerini alıp kabımı boşaltıyorum. Suyumu da yine aynı şekilde. Burada suyumuzun ve sütümüzün ılık olması gerekiyor. Sıvı yağını eklemiyorum. Şekeri ekliyorum. Ve en son mayımı ekleyip şöyle güzelce karıştırıyorum. Evet, süt, su, şeker ve mayımı aldım, karıştırdım. Şimdi de en son şöyle hafif un alıyorum, serpiştiriyorum. Hemen göstereyim. Şöyle bir karışımımız oldu. Ve üzerine kapatıp yaklaşık 15 dakika kadar bekleteceğim. Aynen bu şekilde. O 15 dakika içinde bizim mayamız çalışmaya başlayacak ve böyle köpük köpük olacak. Köpük köpük olduğu zaman hamurumuzu yapmaya devam edeceğiz. Bir de dikkat ettiyseniz tuzu eklemedim çünkü tuz mayalandırmaya başlatıyor. O yüzden onu en son ekleyeceğiz. Aynı şekilde sıvı yağımı da sonra ekleyeceğim. Hamur için aparımı dinlendirirken o sırada o üzerine serpiştireceğimiz karışımı yapalım. Bunun için tereyağı alıyorum ve kabıma koyuyorum. Pudra şekerimi, şekerimi ve unumun bir bölümünü. Bir bölümünü diyorum çünkü bu karışımın kıvamına bağlı olarak unu tekrar ekleyeceğiz. Ve şimdi elimle yoğuruyorum. Ve şekerli karışımımız hazır. Hemen kıvamını göstereyim. Görüyor musunuz? Böyle, böyle kum gibi bir kıvama ihtiyacımız var. Tereyağı mutlaka eriyecek ve un, şeker, pudra şekeri tamamen birleşecek. O içindeki tereyağı tamamen böyle kum haline getirmeniz lazım. Ve bu şekerli karışımı poğaçalarınızı yaparken üzerine serpiştirdikten sonra kalanını bir kavanoza koyup saklayabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Ben evimde fazladan yapıp böyle kavanozlara koyup ve buzdolabına saklıyorum. Yaklaşık bir ay kadar buzdolabınızda tutabilirsiniz. Bu arada aparamız hazır. Hemen kıvamını göstereyim size.
Böyle gördüğünüz gibi köpük köpük olmalı.
Şimdi içine kalan malzemeleri ekleyip hamurumu yoğuracağım. Sıvı yağımızı ekledim.
Tuzumu da ve unun bir kısmını ekleyip kıvamına bağlı olarak eklemeye devam edeceğim. Önce bu sıvı kıvam gidene kadar kaşıkla karıştırıyorum. Sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum böyle katılaşmaya başladı. Biraz daha un ekleyip karıştırmaya devam edeceğim. Bu yoğurma işlemini büyük mikseriniz varsa kanca yardımıyla da yapabilirsiniz. Fakat ben alıştığım için sürekli evde yaptığım gibi gösteriyorum şimdi. Ve hamurum bu kıvama gelince elimle yoğurmaya devam ediyorum. Burada da o büyük kapta kalan unum var. Onu lazım olunca ekleyeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Bakın şöyle yumuşak bir hamura ihtiyacımız var. Ve kullandığım o bütün undan sadece şu kadarı kaldı. Burada şu an yaklaşık bir çay bardağı kadar un kaldı. Ve bundan sonra unla işimiz kalmıyor. Devreye sıvı yağ giriyor. Demin içinde hamuru karıştırdığım kabı geri alıyorum. Bakın un kalıntısı yok. Onu temizledim ve dibine hafif yağ sürüyorum. Bu yağ sayesinde bizim hamurumuz kabardığı zaman ve biz onu tezgaha tekrar koyduğumuzda dibinde un taneleri kalmayacak. Çünkü un taneleri kaldığı zaman böyle unumuz topak topak oluyor. Onu engellemiş oluyoruz. Ve hamurumu alıyorum. Hop. Yerleştiriyorum. Ve tekrar sıvı yağ alıp tepesine sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde hamurumuzun üstü kabuk bağlamayacak. Çünkü bu kabuk daha sonra hamuru yoğurduğumuz zaman hamurun içine giriyor ve hamurumuz topaklanıyor. Ama bizim yumuşacık bir hamura ihtiyacımız var. Bunun için sıvı yağ sürüyorum. Bakın şöyle her yerine sıvı yağ sürdüm. Şimdi de üstünü streçle kapatıyorum. Bu şekilde kapattım. Şimdi de bir örtüyle onu kapatıp sıcak bir yerde bekleteceğim. Ama bu sıcak yer kesinlikle fırın olmamalı. Böyle bazen 50 derecede ısıtılmış fırına konuluyor ya bu hamur. İşte onu yapmayın çünkü hamur bozuluyor arkadaşlar ve o poğaçalar böyle tam istenilen kıvamda olmuyor. Haberiniz olsun. En güzeli evinizde sıcak olan bir köşeye koymanız. Yani rüzgar almayacak, soğuk almayacak bir yer olmalı. Ve o şekilde yaklaşık 35-40 dakika hamurumuzun mayalanmasını bekliyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi de poğaçalarımızı yuvarlayabilirim. Bakar mısınız? Evet, şöyle yumuşacık bir hamurumuz oldu. Hemen onu masaya alıyorum. Bakın gördünüz mü? Yağ sürdüğümüz için burada herhangi böyle un tanesi kalmadı ve hamurumuz böyle pürüzsüz yumuşacık. Herhangi bir topak yok içinde. Tekrar biraz yoğuruyorum. Un kullanmıyorum hiçbir şekilde. Sadece en fazla biraz sıvı yağ alıp elimi yağlayabiliyorum. Bu şekilde. Çok az. Hamuru çok yoğurmuyorum. Yumuşacık bir hamurumuz oldu. Bir parçasını alıyorum.
Ve ufak toplar yuvarlayacağım. Şimdi bu hamur parçalarını böyle daha güzel yuvarlak haline getireceğim. Bunun için şöyle aldım. Hafif elimi yağlıyorum. Ve şöyle yuvarlak hareketlerle hamurumu pürüzsüz bir yuvarlak haline getiriyorum. Evet, bakın. Şöyle güzel pürüzsüz toplarımız oluyor. Ve bu şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Ve aynı işlemi bütün hamur parçalarıma uyguluyorum. Evet, poğaçalarımı yuvarlamayı bitirdim. Şöyle bir hal alıyorlar. Şimdi de onları tekrar biraz dinlendireceğim ama üzerini kapatmam lazım. Hemen şöyle bir bezle üzerine örtüp yaklaşık bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğiz. Ondan sonra da yumurtamızı süreceğiz. Evet, poğaça hamurum 10-15 dakika kadar dinlendi. Gene biraz kabardılar. Bu şekilde bir hal almaları gerekiyor. Şimdi de yumurta sarısıyla üzerlerini kaplayacağım. Poğaçalarımızı yumurta sarılarımızı sürdük ve eşit bir şekilde sürmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yumurta sarısını bakın şu şekilde. Çünkü yumurta sarısını her yerine sürmezseniz poğaçaların rengi bir açık bir koyu oluyor ama bu şekilde poğaçanın rengi çok daha güzel oluyor. Her yeri aynı şekilde kızarıyor ve şimdi de bu aşamada isterseniz bu şekilde fırına verebilirsiniz. İsterseniz susam serpiştirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bu hamur inanılmaz şekilde lezzetli, çok güzel kabarıyor ve poğaçalarınız yumuşacık oluyor. Yani illa bu tatlı karışımı yapmanıza gerek yok. Yani bu şekilde de poğaçalarınızı pişirebilirsiniz. Ama biz bu aşamada benim tatlı karışımı serpiştireceğiz ve fırına vereceğim. Hemen şöyle alıyorum ve direkt üzerine döküyorum. Hiç korkmayın, istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Şöyle direkt üzerlerine karışımı serpiştirdim. Size daha yakından göstereyim şimdi onu. Şimdi de bu güzel poğaçalarımızı daha önce 180 derecede ısıtılmış fırına veriyorum ve yaklaşık 30-35 dakika kadar pişiriyorum. Üzerlerinin güzelce kızarması gerekiyor. Evet, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi böyle kızarmaları gerek ve tepsim hala sıcak, elleyemiyorum bile. Mutlaka deneyin derim ve eğer yaparsanız yorumlarınızı bekliyor olacağım. Beni Instagram'dan takip etmek için bana bu adresten ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bana abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.